Ben geldim. Sen mi geldin oğlum? Ne zaman yemek yiyeceğiz? Pişince. Anne benim telefonum nerede ya? Bak büfenin rafında. Anne ben çıkıyorum. Yavrum içine falele falan giy üşüteceksin sonra. Tamam anne ya. Anne, benim mavi çorabım nerede? Üstten ikinci çekmece de sağda altta hemen. Yemek hazır, hadi. Anne, seni biriyle tanıştıracağım. Ne? Kimmiş o? Nerede tanıştınız? Okulda mı, internetten mi? Nerelilermiş, iyi bir aileden. Peki Burcu ne? Ah, hiçbir şey anlatmıyorsun ki sen. Teşekkürler. Kızı tutladıdı kızı. Anne ya anne. Senin moralin bir şey mi bozuk? Olsun oğlum, sana kız mı yok. Bak, 99 senesi bu Ayvur. Komşunun oğlu Mehmetle nergis hanımların erik ağacına çıkarken sen düş, bir de getirdiler ki seni kolu çıktı diye. <laughs> Kolun bolun çıkmamıştı ama benim aklım çıkmıştı. Ne çabuk büyüdü. Küçücüktü. Teknolojide ne varsa annelerde daha fazlası var. Teknosa son teknoloji annelerimizin Anneler Günü'nü kutlar.